Günaydın, Biz Bize de Biz Bize sohbete başlıyoruz. Hafta içi her sabah olduğu gibi değerli konuklarımızla birlikte biz buradayız, hazırız. Siz de hazırsanız keyifli sohbet vakti geldi çattı. Biz bugün yeni yıla adım adım yaklaşırken heyecanlı bir şekilde hem diyeceğiz ki evlerimizi, ruhumuzu şenlendiren yine birbirinden güzel çinilerle birlikte yine Özlem Hanım'la birlikteyiz. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk. Sağ olun.
Ve tabii ki yılbaşı da yaklaşırken böyle birbirinden güzel tasarımlara bakacağız. İşte bazen ağaç süsü olacak, kapı süsü olacak, kaşıklık olacak. Ama tabii ki kardan adamlar biraz daha yoğun bir şekilde belki kırmızılar, yeşiller olacak ama gözümüz Özlem Hanım'da. Çünkü önünde malzemeler hazır ve nazır bekliyor. Ceren Hanım şunu da yapalım, bunu da paylaşalım diyor. En son geldiğinizde pergelle ilgili soru vardı.
Evet, aynen öyle.
Ve biz onu gösterememiştik.
Bu sefer.
Onun için bugün pergel uygulamasını gösterecek Özlem Hanım bize.
Evet.
Hatta ilk ondan mı başlayacağız?
Olabilir, olabilir. Tabak ortası bulmayla önce başlayalım.
Tamam. Tamam, olur.
Şimdi öncelikle ne yapıyorduk? Sıfır kağıt zımparası ya da şu tarz zımparalarımla tabağımı güzelce yuvarlak hareketlerle zımparalıyorum. Daha sonra süngerimi hafif nemli, iyice nemini sıkıp tozunu alıyorum tabağımın. Bu aşaması önemli. Ondan sonra bizim rastgele göz kararı dediğimiz pratik tabak ortası bulma yöntemimiz var. Şöyle rastgele açıyorum. Kaymaması için diğer elimle kenarlarından tutuyorum. Şu şekilde.
Hı hı.
Şöyle. Burada bir kare çıkıyor. Biraz matematiğe girdik burada. Ne yapıyorum?
Evet.
Şuradan orta noktamı birleştiriyorum. Bakın ortasını buldum tabağımın. Şimdi şöyle pratik hemen merkeze koydum. Şu şekilde de bir dairemi çevirdim. Bakın gayet doğru. Herhangi bir şey yok. Kontrolümü yaptıktan sonra bana çok...
Bizi ilkokul yıllarımıza götürdünüz. En son ne zaman pergel kullandınız?
Hatırlamıyorum. <laughs>
Şimdi o kadar çok soru alıyorum ki Ceren Hanımcığım. Önce trilin. Bakın şu trilin diyoruz biz buna. Cımbıza benziyor. Karga burnu gibi. Bunun içine boyayı koyuyorum. Kullanmadığım zaman da diğer pergelimin ucu var. Onu çıkardım, trilimi takıyorum. Buna Çini'de pergelle trilin çekme, file çekme.
Hı hı.
Trilli pergelle file çekme yöntemi denir. Şu şekilde ortaya koyup içine boyamı doldurup, evet yine tahririmi hazırladım. Şöyle, bu çok soruluyor. Bunu yapacak olan arkadaşlara öncelikle tavsiyem kağıt üzerinde çalışmaları. Bakın şu ikisinin arasına boyamı dolduruyorum.
Orta noktaya koyuyorum elimi. Her açtım, dışından geçiyorum. Evet, bazen böyle bir, evet, bakın şöyle. Şu şekilde bir kaldığım yerden ne yapacağım? Tekrar pergelimi. Burada tabii elimin çok şey olması lazım. Heyecandan parmaklarım titriyor, inanır mısınız?
Olur olur ama o heyecan zaten olmazsa olmaz. Tatlı heyecan.
Evet. Burada pergelimi merkezden düşürmemem gerekiyor. Evet, kaldığım yerden ne yapıyorum? Şu şekilde devam edip bakın trilenle file çekme işlemi budur.
Oldu bile.
Rahatladım gösterince. <laughs> İnşallah faydalı olmuştur ekran başındaki arkadaşlarıma.
Bu çünkü sizin de çok sık karşılaştığınız sorulardan da.
Evet, evet, evet. Aslında Instagram'da sürekli uygulama gösteriyorum bunu. Geriye doğru <clears throat> yönelik videolara bakıp şey yapabilir arkadaşlarımız.
Hı hı.
Görebilirler. Evet, o tabağı öyle rastgele bularak gösterdim. Şimdi desenime devam edeyim mi?
Olabilir tabii ki.
Şimdi hazırladığım desenimi burada örnekleri var, bakın masanın üzerinde de sanırım aynı şekilde ya da işte orada da var, Baykuş'ta kardan adamlarım.
Hı hı. Evet.
Hı hı. O desenimi bakın şöyle kağıda çizdim. Çizdikten sonra birkaç kağıdı kenarlarından iğneliyorum. Ondan sonra altına yumuşak bir havlu ya da bir altlık tabir ettiğimiz havlumu seriyorum. Desenin kenarlarından birer milim aralıklarla tıkır tıkır deliyorum desenimi.
Pıt pıt pıt.
Deldiğim desenimi kağıdımdan ayırıyorum. Ondan sonra şu şekilde koyuyorum üzerine. Geçen programda uygulamasını göstermiştim ama şimdi sadece şöyle göster gibi yapalım.
Hı hı. Kömür tozumuz.
Aynen kömür tozumla şöyle geçiyorum ve desenimi çıkarmış oluyorum. Bu deliklerden o desenim tabağıma aktarmış oluyorum. Evet, klasik çinide desen geçirme yöntemi bu şekilde. Ama üzerine direkt çizerek de yapabiliyorum tabii ki. Daha sonra ne yapıyorum? Tahririmin suyunu, ayarını, kıvamını özellikle söylemek istiyorum. Cam ya da seramik olması lazım. Ayna üzerinde de yapabiliyoruz. Kıvamladıktan sonra iyice karıştırıyorum. Fırçamı, burası çok önemli. Kalem çeviriyormuşum gibi elimde şu şekilde ne yapıyorum? Çevirerek fırçamın ucunu aslında ince, ince ucunu düzeltmiş oluyorum. Ve fırçama boya almış oluyorum. Daha sonra tahririne başlıyorum. Çini'deki ismi tahrir. Tahririne başlayarak çizgilerimle kardan adamlarımı yapacağım. Kömür tozunu temizlemek için biz okulda tuz ya da şeker arkadaşlar dökeriz, sallarız. Unlar, yani böyle anlatamam size. Evde artık ya tuz ya da şeker mutlaka bulunan bir şeydir. Biri yoksa biri vardır. Çaylar, anlatamam ya, böyle değişik değişik şeyler.
Scotch Brite falan böyle.
Yani evet, şey bulgur, yani Bilmiyorum, başka arayışlara neden giriyoruz? Yani
Olabilir. Belki farklı teknikler denemek mi istiyorlar?
tabii ki deniyoruz zaten, açığız.
Olabilir.
Hani yoksa klasik biliyorsunuz Çin'i.
Hı hı. Tabii ki.
Hani modern şey yapıyoruz şu anda ama dımdık fırçamı aldım elime, başladım yine boyamaya.
Hı hı. Hı hı.
Yeşilden başladım çam ağacımda. İşte siyahları girdim. Şimdi şu minik evimi boyuyorum. Hardal sarısıyla üstüne kahve gölgeler atacağım.
Hı hı.
Kırmızımı gireceğim. Sonra karda tabii ki çamurum var. Onu hem gösterelim. Çamur kullanmayı da bilmeyenler, merak edenler var.
Hı hı.
Baykuşumuz üzerinde kabarık duran ya da işte kaşıklığımda kullandım.
Hı hı.
Pişmemiş ve pişmişi örnek olarak da görmüş oluruz.
Harika. Peki o çamuru biz hangi aşamada kullanacağız?
Kar yaparken istediğim yere kullanabilirim.
Tamam.
Boyut vermek için bu sadece kar olarak da değil. Herhangi bir tabakta atıyorum, klasikte bile kenarlarına şekil vermekte ya da öne çıkarmak istediğim yerlerde böyle de beyaz da kullanabilirim.
Vurgulamak istediğimiz şeye. Hı hı.
Çini çamuru renklendirebilirim.
İşte budur. Peki o pişmede o bize sürpriz yapar mı?
Evet, biraz dikkatli, aynen dökülebiliyor.
Çatlama, patlama, dozunu eğer çok kaçırırsak.
Onu da çok dikkatli uygulamam gerekiyor. Su, toprak dediğimiz gibi suyu az olduğu zaman kuruyor. Sırdan da sıkıntılı dönüyor bize.
Şimdi ne kadar değişik geliyor. Şimdi siz bir şey yapıyorsunuz, ortaya bir şey çıkıyor evet ama onun tam bitti demeniz için fırınlamanız gerekiyor. Ve diyoruz ya, işin sırrı orada.
Aynen öyle. Aslında bitmiyor gerçekten.
Bir çıkıyor bakalım çatlağı var mı, rengi nasıl oldu, son halini nasıl buldu diye merak ediyoruz.
Evet.
Bir uygulamamız olacak demişti Özlem Hanım, mutlaka paylaşayım istiyorum demişti. Boyutlandırma kısmı.
Evet. Bu çamurumu kullanıyorum. Önce bir sallıyorum tüpümü.
Hı hı. Bu arada eminim dikkatinizi çekmiştir. Özlem Hanım'ın yüzüğü de yine kendi yapmış <laughs> olduğu o anahtar.
Nereye uygulamak istiyorsam bakın o şekilde mesela şuralarda şöyle işte çamların üzerine dökülmüş gibi şu şekilde şöyle uçlarda. İşte şu şekilde karlar, bakın baykuşta da görüyoruz, dağda, ağaçlarda, yukarıda.
Hı hı. Evet.
Bu şekilde karlarımı, kar tanelerimi de özellikle şu aralarda yığılma, bazen burnunda kullanırız, renklendiririz havuçlarımızı. Yani tamamen oynuyorum aslında.
Şimdi bir yandan izleyicilerimiz pişmiş halini de görüyorlar. Benim hemen yanı başımdaki baykuşu.
Evet.
Bakın ağacın üzerinde nerede karlar var.
Evet, zaten bakın dokusu elinize gelir.
Evet, kabarık zaten.
Kabarık kabarık. Hı hı. Pişince de porselene dönüyor.
Baykuşun sivilcesi çıkmış.
Sırda olduğu için.
Kapatsak mı bunu Hasan Bey? <laughs> Porselen makyaj yapalım.
<laughs> İşte burası için çok doğru bir seçim. <laughs>
<laughs> Sivilcesi çıkmış. Bakın baykuşun. <laughs> Porselen makyaj olur galiba.
Evet, onun için dedim.
<laughs> Evet.
Burası için çok doğru bir seçim diye.
<laughs> Oy. Şimdi tekrar eğer sohbetimize sonradan dahil olanlar varsa hatırlatalım. Özlem Hanım'a Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Eğitimler devam ediyor, güzel çalışmalar devam ediyor, anlatmaya, paylaşmaya devam ediyor en doğru şekilde.
Evet, aynen öyle. Uygulama olarak.
Özlem Hanım, iyi ki geldiniz, karlarımızı koydunuz.
Teşekkür ediyoruz. Evet.
Tabii ki bu hafif bitmeye yakın hali.
Aynen. Hı hı.
Piştikten sonra ve boyandıktan sonraki birbirinden güzel halleri zaten yine stüdyomuzda vardı. Her şey için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ellerinize, gönlünüze sağlık.
Sağ olun hepimize.
Huzurlarınızdan yavaş yavaş ayrılıyoruz.